Beyefendi ve hanımefendi Nevzat oğlumuzun annesiyle babası.
Memnun olduk efendim. Nasılsınız?
Sağ olun. Siz de sıhhat ve afiyettesiniz inşallah.
Teşekkür ederim beyefendi.
Malumunuz Ayşe kızımız ailesini kaybetti. Ferit Bey ve Safiye Hanım da onları temsilen buradalar.
Yolculuk nasıl geçti hemşire? Yorulmuşsunuzdur.
Sizleri gördük, iyi olduk. Hanım kızımızı görünce yorgunluğumuz tas tamam geçecek inşallah.
Hayırlısı.
Sakin ol Ayşe.
Ay heyecandan ne yapayım?
Allah ben bile heyecanlıyım abla. Seninkini düşünemiyorum bile.
Dur, ne yapıyorsun? Otuz.
Biliyorum, adet böyle.
Ne adeti?
Ay abla hiç duymadım deme şimdi.
Duymadım işte.
Damadın kahvesine tuz katılır. Çünkü nasıl bir eş olacak kahve içerken belli olur.
Nereden belli olacakmış?
Eğer damat tepki vermez ve beğendiğini söylerse bu evlilik boyunca karısına anlayışlı ve hoşgörülü olacağını, onu ne kadar seveceğini gösterir. Hı?
Ne yapıyorsun?
Biraz da acı biber koyalım o zaman.
Aa, ben öyle bir adet duymadım.
Bu da yeni adet olsun.
Ay yazık çocuğa Ayşe.
Madem seviyor dayansın bakalım.
Çok acımasızsın abla.
Siz dediniz adet diye.
İşte kızımız da geldi. Gel bakalım. Bu kızlar medarı iftiharımızdır. Üçü de.
Belli belli maşallah köpükleri taşıyor.
Sizin o değil yanındaki.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Eline sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Nerede kalmıştık efendim? Zat halinizi arz etmiştim. Nevzat çiftliğe dönmeye karar verdi.
Çok şükür.
Birkaç dönüm tarlamız var. Satıp burada Nevzat'a bir yer almayı düşünüyoruz.
Tuzlu mu olmuş Nevzat?
Tuz mu? Yok. Gayet iyi.
Bakın Nevzat ne kadar dayanıklı. Aferin evladım, aferin.
Eline sağlık. Çok şey. Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Baba kalkalım mı?
Ne kalkması oğlum?
Daha kızı istemedik oğlum.
Efendim, kızınızı pek beğendik. Müstesna bir evladımız. Kibar hanım bir kız. Oğlumuz da görmüş, sevmiş. Bize de tamamını erdirmek kalıyor. Efendim, biz buraya hayırlı bir iş için geldik. Allah'ın emri,
Peygamberin kavliyle.
peygamberin kavliyle kızınız Ayşe'yi oğlumuz Nevzat'a istemeye geldik.
Hmm.
İki genç birbirlerine çok yakışıyor. Bizim tek isteğimiz Ayşe kızımızın mesut olması. Nevzat oğlumuz da bunu layığıyla yerine getirecektir, eminim.
Ama bu işler pek de aceleye gelmez. Bir düşünelim, tartalım. Bakalım kızımız ne düşünüyor? Değil mi Ferit Bey?
Değil Safiye.
Efendim?
Gençleri bekletmek niye? Onları ayrı koymak niye?
Ama ben adettendir diye...
Adetim adeti yerine geldi. İsteme meselesi tamamına ermiştir. Allah bir yastıkta kocatsın.
Amin.
Amin.
Amin. Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Dört nala geliyordu Cumhuriyet. Dört nala geliyordu aşklar ve sevinçlerle beraber. Bu umudun ayak sesleriydi. Beraberliğin, birlikte mücadele etmenin ayak sesleriydi. Kim bilirdi ki bugünlere gelinecek? Kim bilirdi ki acılar bitecek? Kararan gökyüzü aydınlanacak. Bir büyük hayalin peşinden memleketin hali ruhlara da sirayet edecek. Çekilen acıları, ödenen bedelleri, anılara çaka çaka yolculuk devam edecekti. Tek hatırlanacak olan kurtuluştu. Özgürlüktü. Sevinç büsbütün kuşatmıştı bu memleketi. Sevenleri de kuşatmıştı. Bu memleket mucizelerle ayakta durdu. Bu insanlar mucizelere inandılar. Nevzat inanmayı biliyordu. Ruhundaki nur etrafına ışık veriyordu. Ayşe direncin mihenk taşıydı. İkisinin ruhları kesişiyordu ve onca acıdan, zulüm, haksızlık ve işkenceden yeni hayatlar, sevdalar doğuyordu. Mucize biraz da buydu.
Ah zaman! Apansız uçup giden zaman. Acıları, kederleri unutturan zaman. Dünyayı sen hele bir barış olsun da gör. Sevda olsun da gör. Artık baştan başa sevda, baştan başa tutku. Artık bir düğün gerek bu aleme. Öyle bir düğün ki özlemlerin düğünü. Nevzat'la Ayşe'nin düğünü bu. Öyle bir düğün ki.
Hemen itiraz etmeyeceksin, tamam mı? Biraz düşüneceksin.
Allah Allah. Ne oluyoruz?
Evlendikten sonra çiftlikte hep birlikte yaşamamızı istiyorlar Nevzat.
Nereden çıktı şimdi bu?
Zorlama yok Nevzatçım. Bir fikir işte.
Kızdın mı bize?
Yani karımla yalnız yaşamayı tercih ederim. İç güveysi gel diyorsunuz. Bu bana uymaz.
Tabii sen bilirsin.
Aa, bakmayın öyle. Ya Nazlı, yakında sen de evlenebilirsin.
Aman canım, ne alakası var daha bir şey yokken ortada.
Her neyse. Herkesin kapısı evi ayrı olsa daha iyi değil mi?
Sen bilirsin dedik ya Nevzatçım. Tamam.
Kabul etmezsen Ayşe'yi sana vermeyeceğiz.
Vay vay vay. Dayılanıyorsun ha?
Vallahi vermeyeceğiz, billahi vermeyeceğiz.
Kaçırırım ben de Ayşe'yi, gelini göremezsin o zaman. Ne haber ha? Aa, ne bu suratlar? Şöyle yapalım mı? Gelinim önce bana gelsin. Çünkü ben o evi Ayşe'mi hayal ederek kurdum. Hayalim hakikat olsun. Sonra bakarız duruma. Kabul mü?
Teşekkür ederim.
Sayende kahve yapmayı da öğrendim ya.
Bundan sonra Ayşe'nin kahvelerini içersin artık.
Aman aman, bir daha mı?
Hadi oradan. Zehir olsa içersin Ayşe'nin elinden.
İçer miyim? İçerim vallahi.
Nevzat, ben düşündüm. Evleniyorsun. Artık burada kalman pek uygun değil.
Bu konuyu açacağını biliyordum. Halim, ben her şeyi ayarlarım. Sen düşünme bunları, tamam mı?
Bak böyle rahat olmayacaksınız. Ben de öyle. Başka bir yere gitmem en iyisi.
Olmaz öyle şey. Seni yarı yolda bırakacak değilim. Bu konuyu kapat artık. Kahveni iç.
Baba. Baba.
Hı?
Durun.
Evini bir kolaçan edeydim yavrum.
Gerek yok. Verdiğin her şeyi yerleştirdim anneciğim.
Bekar evidir hanım. Sen bakma Nevzat'a. Gör işini.
Anneciğim, ev tertemiz. Her şey yerli yerinde. Tamam mı?
Ay evladım mani olma, yapmadan gidersem içim rahat etmez.
Hadi. Hadi bakalım siz gidin. Düğünle ilgilenin. Asıl iş orada. Kız alınmaya gidilecek. Atlar iyi mi? Nasıl süslenmiş? Değil mi?
Hadi hanım. Bunun laftan anlayacağı yok. Biz gidelim.
Peki.
Hayrola?
Yok bir şey.
Şimdi çıran yandı Nevzat. Öyle bir yandı ki tutuştu bile.
Halim ne oluyor?
Gidiyorum Nevzat. Bu eve gelin geliyor. Kumruların arasında bir kaçağın ne işi var?
Halim. Yahu evleniyoruz diye seni dışarı mı atacağım? Olmaz öyle şey.
Olur dostum. Ben kararımı verdim. En münasibi bu.
Halim. Ya nereye gideceksin?
Bir tanıdık var. Uzakta sayılmaz. Buralara yakın.
Halim. Bak bu çok tehlikeli. Yabancısın. Hemen dikkat çekersin.
Şimdi en iyi zaman. Herkes düğün telaşında olacak. Ortalıkta kimse olmaz. Çıkıp gitmem rahat olur.
Bak Halim.
Şşş, sen elinden geleni yaptın arkadaşım. Hep böyle mutlu ol. Ayşe'ye de iyi dileklerimi ilet.
Aa, Nevzat ne yapıyorsun? Açılmaz şimdi herkesin içinde günün başı.
Amirim, Ankara'ya çekilen telgrafın cevabı geldi.
Evet. Müsbet mi menfi mi?
Menfi. Halim hakkında gıyabi tutuklama emri çıkarılmış. Aranıyormuş efendim.
Tahminlerim doğru çıktı desene. Yunus, eldeki bilgi muvacehesinde Halim'i konuşturmaya gayret edilsin. Emin Efendi, Yüzbaşı Cemal'i çağır bana, hem de derhal.
Cemal Yüzbaşı izinde amirim.
İzinde olduğu malum. Ancak vaziyet aciliyet arz ediyor. Bulun yüzbaşıyı, acildir deyin.
Peki efendim.
Ellerinize sağlık.
Bütün hiçbir şey yemeyecek. Afiyet olsun. Aa. Kızım, başka yerde oynayın, çekin oradan, rahat bırakın gelini.
Bırak bırak eğlensinler.
Cemal, evladım canını sıkan ne?
Yok bir şey efendim.
E, düğüne yakışıyor mu bu halin?
Haklısınız. Bugün düğün.
<laughs>
Zeynep, şunu biraz da sen dolaştır.
Hı hı. Nazlı abla bir sorun mu var?
Var. Nereden çıktı bu kadın?
Kim? Nazlı abla çok tuhafsın, onu mu kıskandın?
Ne işi var burada? Neden gelmiş?
Dert ettiğin şeye bak, geldiği gibi gidecek. Kalacak değil ya.
Orası öyle.
Ablam bu suratını görmesin, üzülür vallahi.
Haklısın. Abarttım galiba.
Sağ ol.
Tebrik ederim kızım.
Sağ olun.
Allah mesut mutlu eder inşallah.
Çok sağ olun.
Allah bir yastıkta kocatsın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah mesut etsin.